Şimdi Ömer zıplayacak mı? Ama yavaş yavaş Ömer, yavaş yavaş. Oğlum hızlı hızlı yaparsan düşersin. Ay Ömer'in ayakkabısı çıktı ya. Ömer'in ayakkabısı çıktı. Aa, Ömer ne yaptın sen? Ayakkabın çıktı. Gel gel giydireyim oğluma. Ata bebeğin ayakkabısı çıkmıştı. Biz de giydirdik değil mi Ömer? Ata bebek dikkat et. Hızlı hareket edince bak ayakkabıların çıkıyor. Ömer hep arabalara biniyorsun sen. Bu da araba. Yavaş ama dikkat et. Gel. Tamam oğlum. Hadi salıncağa da binelim. Sonra da gidelim, tamam mı? Otur. Otur anne. Ben mi? Ben oturamam oğlum. Bu benim için ufak. Ben oturamam buraya. Sen oturabilirsin. Hadi anneciğim sen otur, ben de seni sallayayım. Aferin oğlum. Tamam. Sallayayım mı oğlumu? Hop. Tamam, inecek misin? Sen bu salıncağı sevmiyorsun Ömer. Tamam tamam. Hadi inelim. Tamam, Ömer salıncak sevmiyor. Hadi inelim. Yavaş. Hadi gidelim Ömer. Ömer artık evimize gidelim mi oğlum? Evet artık yeter Ömer. Eve gidiyoruz Ömer.
Yok, dinozorlara mı döndü?
Yavaş bin. Tamam. Heh.
O zaman ben döndüm.
Tamam sen çevir onu. Ömer bak seni çeviriyor. Ben karışmıyorum. Korktun mu? Tamam şimdi duracak. Abi gitti.
Abi.
Tamam hadi inebiliriz. Ömer hadi artık evimize gidelim. Hadi aşkım gidelim. Yavaş. Bekle bekle. Yavaş. Buraya da. Burayı da geçelim. Yavaş. Aferin. <laughs> Yine peşinden geldik. Bak Ömer seni sevdi.
Ömer yavaş ama yavaş, öyle sürülür mü hiç? Yavaş anneciğim. Bekle bekle. Yavaş. Arkaya bindi bak. Abinin anneciğim o. Abinin. Evet. Evet, dinozor onlar Ömer. Abinin dinozorları o. Ömer. Ömer hadi anneciğim. Sen onu süremezsin ki.